Vlad and Niki.
Hadi biraz buz alalım. Vay canına, bu kar. Merhaba Chris, ne yapıyorsun? Gerçek kar yapıyorum. O, hadi annemi kandıralım. Ah tamam.
La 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 la.
<laughs> Anne, anne.
Geliyorum.
<laughs> Ana, ana. Hadi yapalım.
Evet, tamam, endişelenme. Hı? Ah. Ah. Ha? Ah çocuklar. Hı?
<laughs> Sana biraz çay, sana da biraz çay. Buyurun Bay Brown, biraz çay. Bay Brown, üşüteceksiniz. Şapka, atkı, sanırım biraz sıcak çaya ihtiyacımız var. Aa, iyileştiğini görüyorum. Hı, hı. Ha, hı. <laughs>
Ah, ah. Ah, ah, oh, oh. Buzdan ayakkabı mı? Oh. Mhm. Hmm, hoşuma gitti. Futbol oynayalım.
Aa, futbol. Yaşasın, futbolu severim.
<laughs> <laughs> Oh. Oh. <gasps> Buzlu patlamış mısır mı?
Ay.
Oh, Chris.
Ah!
<laughs> Ah çocuklarım. Chris, öğle yemeği zamanı.
Öğle yemeği yaşasın. Arabama ne oldu? İşe yaramadı. Bir fikrim var. Anne çok eğlenceli. Hadi gidip biraz dondurma yapalım.
Oh, hadi gidelim.
Evet.
Hmm, çilekli dondurma. Ah. Oh, yaban mersini dondurma. Evet. Dondurma. Oh, hey. Hmm. Yardım edersen sana dondurma veririm. Tamam anne. Oh. Hadi yapalım. Tamam. Yaşasın. Anne bitirdim. Teşekkürler, bu senin için. Teşekkürler. Hmm. Hmm, lezzetli. Hmm, meyve suları. Ah. Okay. Hmm, elma. Ah, meyve suyu istiyorum. Tüm meyve suları bana ait. Hmm. Yardım edersen sana meyve suyu veririm. Tamam anne.
Anne, anne bitirdim. Aferin Chris. Ah, lezzetli. <gasps> Şekerleri severim. Ha? Çalışmıyor. Oh. Hmm. Daha fazla. Vum, vum. Alo. Chris, yardım lazım. Tamam. Sana yardım edeceğim. Bitti. Huhuhu. İşe yaradı, teşekkürler. Hadi birlikte oynayalım. Futbol oynayalım. Ah. Tadam. Mm-mm. Tadam. Oh, çak Chris. Yardım için teşekkürler. İyi eğlenceler. Chris, senin için özel ve ilginç bir yerim var. Yaşasın.
Yaşasın.
Hadi gidelim. İyi şanslar Chris. Ellerini yıkamayı unutma.
Ellerimi yıkamak mı? Tamam. Çalışmıyor.
Etrafa bak.
Hmm. Oh. Aa. Bir şey görüyorum. Vay canına. Ah, işte burada. Aha. Çalışmıyor.
Chris, bu doğru anahtar değil. Vazgeçme ve aramaya devam et.
Tamam. Bu da ne? Aha. Vay canına. Anahtarı buldum.
Ah, Chris, bu çöp için değil. Bu topları sıralaman gerekiyor. Ah!
Anne?
Acele et.
Kapı açık. Çamaşır makinesi mi? Bu kapıların arkasında ne var? Hadi kontrol edelim. Hı, anne?
Merhaba Chris, anahtarı bul.
Tamam. Belki buradadır. Anahtar nerede? Burada anahtar yok. Bir sonrakini geçelim. Vay canına. Aa! Aa! <laughs> No, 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 no. Görünüşe göre o kapı değil. Burada. Anahtarı buldum. Kapı açık, hadi gidelim.
Chris hadi, bu şekilde sanırım.
Sola.
Hı hı. Görüşürüz Chris.
Ha? Hmm. Ben çok güçlüyüm. Hadi gidelim. Aha, ben çok güçlüyüm.
Chris daha hızlı sür.
Oo, iyi, kapı açık.
Bu taraftan, aferin.
Evet, yan oda. Çok fazla küp. Oo, kuş, çekiç, anahtar. Tamam. <laughs>
Chris bantı kullan.
İşte anahtar. Tamam. Hmm. Hmm. Ah, tamam, boruları bağlayalım.
Chris, hayal gücünü kullan ve boruları doğru şekilde bağla.
Okay. Bitirdim.
Tamam, deneyelim.
Tamam anne.
Ah, ah. Dur, başka bir tane dene.
Ah, pardon. Yaşasın.
Bu değil. Anahtarı buldum. Hadi gidelim. Anne yardım et bana, buradayım.
Aa, Chris, puzzle'ı toplamalısın. Ve bu duvarı yık.
Tamam anne. Hadi gidelim. Çok basit.
Okay.
Hazırım. Hadi gidelim.
Daha hızlı. Tamam hadi. Hadi Chris. Aferin, hadi gidelim. Hadi hadi gidelim.
Yeni maceralar bizi bekliyor. Hadi gidelim anne.